Sen hiç ateş böceği gördün mü?
Görmez miyim Gülseren, görmez miyim? Çocukluğunun büyük bir bölümü köylerde geçen biri olarak tabii ki ateş böceklerini gördüm. Sen hiç ateş böceği gördün mü? Senaryosu itibariyle çok kötü, çok klişe bir film izledim ama şuradan kurtardım. Oyunculuklar harika. Evet, özellikle baba rolündeki oyuncu rolünün hakkını fazlasıyla veriyordu. Figüranlara da sadece orada bulundukları için teşekkür edelim. Filmin kahramanı Gülseren çok sıra dışı bir çocuk.
Mesela öğretmenler bize üçgenin iç açılarının toplamını soruyor. Ben bir insanın iç acılarının toplamını merak ediyorum hocam.
Değil sadece yaşıtları, anne babası, teyzesi, amcası, dayısı, komşuları, öğretmenleri,
Ve kızınız Gülseren Biröz'ü okuldan atıyoruz efendim.
Bravo efendim. Bravo, çok doğru bir karar. Bravo.
hiç kimse onun gibi düşünmüyor ya da o onlar gibi düşünmüyor.
Deli misiniz siz?
Ara sıra psikolojik tedavi gördüğüm oluyor. Çok iyi geliyor, tavsiye ederim. İyileştirdiğim dört tane doktor var benim.
Onun mantığı biraz farklı çalışıyor. Bu yüzden hayatı boyunca peşini bırakmayacak problemler yaşıyor Gülseren. Gülseren film boyunca filme ismini de veren ateş böcekleriyle olan ilgisini sürekli öne çıkarır. Bunu sıcak tutar, kaynatır onu. Fakat ben Gülseren'in bu isteğiyle, ateş böceklerine olan bu ilgisiyle filmin kendisi arasında çok büyük bir boşluk gördüm ve bu boşluğun doldurulamadığını düşünüyorum. Hani şu küreyi saymazsak
Senin bu kayınbiraderin yüzünden ihtilal oldu.
Ne?
Cunta geldi yenge.
klişeler dışında eleştirilecek bir şey olduğunu sanmıyorum. Kitapları saklamak için yeri kazıyorsunuz o kürekle, kenara bırakıyorsunuz. Sonra niye tekrar o kürekle o toprağı kitapların üzerine atmıyorsunuz veya küreyi orada bırakıp ayrılıyorsunuz? Gülseren'in ateş böceklerine olan ilgisi tabii ki metaforik bir şey. Ateş böcekleri özellikle böcek olması yönüyle doğanın bir parçasıdır. Ama ışıklı, herhangi bir böcek değil de ışıklı ateş diyoruz ya, ışık saçan bir böcek olması da e, Gülseren'in içindeki ışıklı fikirlerin, dünyanın bakış açısının bir e, sembolüdür diyebiliriz. Artan nüfus ve insanların para kazanma Hevesi yüzünden tabiat gün geçtikçe yok olmaktadır. Parça parça, lime lime, toprak toprak, ağaç ağaç. Bu yok edilen tabiat da bizden cezasını tabii ki bir şekilde farklı şekillerde alıyor. Film Gülseren'i doğduğu andan ta yaşlılığına kadar bize aktarıyor. Dolayısıyla da bu geçen yıllar içerisinde ülkenin, dolayısıyla da tabiatın değişen yönü de bize alttan alta yansıtılıyor. Dededen kalma bir malikanede, bir mansiyonda bu aile yaşıyor ve son derece yeşillikler içerisinde iç açıcı bir evdir bu. Fakat kaçınılmaz son yakamızı bırakmaz ve o şehirleşme, o katliam en sonunda o malikanenin burnunun dibine kadar gelir. Hatta malikanenin kendisi bile en sonunda bir dönüşüm geçirip kalabalığı barındıran bir yer haline gelir. Bir otele, bir konuk evine dönüştürülür. Öte yandan ateş böcekleri Gülseren'in en saf yönüdür. En temiz, en anlaşılmaz yönüdür. Ve onun bu yönünü bir babası görmüştür, bir de seveceği adam, genç adam görür. Ve tabiat her ne kadar bizim dışımızda bir yer gibi görülse de aslında e, tabiat bizim nefes aldığımız bir yerdir. Dolayısıyla da tabiat yok edildikçe bizim alacağımız nefes de azalır. Bizim yaşam alanımız, e, duygu dünyamız, hayal dünyamız da küçülür. Betona hapsediliriz. Yani sadece fiziksel olarak değil, duygusal olarak da e, her taraftan hapsediliriz. E, baskıya, prese maruz kalırız. Ve filmin sonunda Gülseren'in o mansiyondan çıkıp elinde el feneriyle adeta delirmişçesine, ki zaten baştan sona kadar normal biri değildi ama filmin sonunda iyiden iyiye aklını kaybetmiş bir vaziyette o mansiyondan çıkar, elinde el feneriyle karşısına çıkan herkese sorar.
Sen hiç ateş böceği gördün mü?
Sen hiç ateş böceği gördün mü? İnsanlar ona şaşkınlıkla bakarlar, bir cevap veremezler. Burada tabii ki filozof Diyojen'i düşünmeden, hatırlamadan olmaz. Diyojen de ne yapıyordu? Gündüz ortası pazarda dolaşıp ne arıyorsun elinde fenerle diye soranlara insan arıyorum diye cevap veriyordu. İşte Gülseren de bir akşam vakti çok büyük acılar içerisindeyken o mansiyondan çıkar ve karşısına çıkanlara Siz hiç ateş böceği gördünüz mü? Ee, bu sefer soru soran kendisidir. Fakat Diyojen cevap verendi, soru soran değildi. Gülseren ise soruyu soran kişidir. Ayrıca ateş böceklerinin ışığı son derece doğal bir ışıktır. Fakat şehirleşme dediğimiz olgu bir yandan da yapay ışık demektir. Ampul, yapay ışık. Filmin dikkatlerimizi ışığın bu yönüne çekmesi de ayrıca takdir edilmesi gereken bir durum.